Tarif eder ki, onun mahiyetine dikkat eden anlar ki, o din, bu güzel kainat yapan zatın, o kainatı kendiyle beraber tarif edecek bir beyannamesidir ve bir tarifesidir. Nasıl ki bir sarayın ustası o saraya münasip bir tarife yapar, kendini vasıflarıyla beraber göstermek için bir tarife kaleme alır. Öyle de zaten bitiyor, bitsin bunu sözü. Öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de öyle bir ihata ve bir ulviyet ve bir hakkaniyet görünüyor ki kainat halk edenin tedbirin, kainatı halk ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir. Ve o kainatı güzelce tanzim eden kimse şu dini <coughs> çok yani kainatla uyum yani. En büyük hadis budur yani öyle. Özür dilerim, muhtemelen. Nasıl ki bir saray ustası o saraya münasip bir tarife yapar, kendini vasıfıyla beraber göstermek için bir tarife kaleme alır. Öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de öyle bir ihate, bir ulviyet, bir hakkaniyet görünüyor ki kainat hak ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir. Ve o kainatı güzelce tanzim eden kimse şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Elbette o nizam-ı ekmel, e, evet o nizam-ı ecmel, o nizam-ı ekmel elbette bunu ecmeli ister. Buyurun hocam.
Çayımızı da unutmayın.
Ha bir de bu, da, bu tam mukaddime. Ders okuyacağız ondan sonra. Buyurun. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Sekizinci esas. İşte mezkür sıfatlarla muttasıf ve her cihetle sarsılmaz kuvvetli, istinat noktalarına dayanan Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam, alemi şehadete müteveccih olarak alemi gayb namına cin ve insin başları, başları üzerine ilan ederek istikbalde gelecek asırlar arkasında duran akvama ve milletlere hitap edip öyle bir nida eder ki umum cin ve inse ve umum yerlere ve umum asırlara işittiriyor. Evet, işitiyoruz. Dokuzuncu esas. Hem öyle yüksek, kuvvetli hitap ediyor ki bütün asırlar onu dinler. Evet, aksi sedasını her bir asır işitiyor. On üçüncü, onuncu esas.
Hem o zatın gidişatından gidişatında görünüyor ki, görüyor, öyle haber veriyor. Çünkü en tehlikeli vakitlerde kemal-i metanetle tereddütsüz, telaşsız söylüyor. Bazı, bazı olur, tek başıyla dünyaya meydan okuyor. On birinci esas. Hem bütün kuvvetiyle öyle kuvvetli davet edip çağırır ki yarı yeri ve nevi beşerin beşte birisini, beşte birini sesine karşı lebbeyk dedirtti, dedirtti. Semi'na ve atana söylettirdi. On ikinci esas. Hem öyle bir ciddiyetle davet ve öyle esaslı bir surette terbiye eder ki düsturlarını asırların cephesinde ve aktarın taşlarında nakşediyor ve dehirlerin yüzlerine, yüzlerinde yap, paydar ediyor. On üçüncü esas. Hem tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vüsuk ve güvenmek ile söylüyor ve davet ediyor ki dünya toplansa onu bir hükmünde geri çevirip pişman edemez. Buna şahit bütün tarihi hayatı ve siyer-i seniyesidir. On dördüncü esas. Hem öyle bir itminan ile, bir itimat ile davet eder, tebliğ eder ki kimseden minnet almaz, hiçbir müşkilata karşı telaş etmez, tereddütsüz, kemal-i samimiyetle ve saffet ile ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek getirdiği ahkamı ilan eder. Buna şahit ise herkese dost ve düşmanca malum olan meşhur zühdü ve istiğnası ve dünyanın fani mez meziyatına ademi tenezzülüdür. On beşinci esas. Hem getirdiği dine herkesten ziyade itaati ve Halikine karşı her, herkesten ziyade ubudiyeti ve menhiyata karşı herkesten ziyade takvası katiyen gösterir ki o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mübelliğidir, elçisidir ve o mabudun bir haktan, mabudu bir hakkın en halis abdidir ve kelam-ı ezeliğinin tercümanıdır. Şu on beş adet esasların neticesi şudur ki mezkür evsaf ile muttasif şu zat bütün kuvvetiyle, bütün hayatında mükerreren ve mütemadiyen kâlemennehu la ilahe illallah der, vahdaniyeti ilan eder. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi adede hasenat ümmeti. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Hocam bir sayfa daha kitap lazım, onu okuyalım, ben o zaman çekerim. Tamam, sen öyle der şey, Lütfi.
İmam.
Evet, sen başla. Kardeşler, şu ağlarda yine on bir şu anın, on bir Meyve Risalesi'nin on birinci meselesini okuyalım.
Meyvenin on birinci meselesinin başı, bir meyvesi cennet ve biri saadet-i ebediye ve biri rüyetullah olan iman şecere-i kutsiyesinin hadsiz külli ve cüz'i meyvelerinden güzel numuneleri Risale-i Nur'da beyan ve hüccetlerle ispat edildiğinden izahını Siracı Nur'a havale edip külli erkanının değil, belki cüz'i ve cüzlerin cüz'i ve hususi meyvelerinden birkaç numune beyan edilecek. Birisi bir gün duada, Ya Rabbi, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine beni cin ve insin şerlerinden muhafaza eyle. Mealinde duayı dediğim zaman herkesi titreten ve dehşet veren Azrail namını zikrettiğim vakit gayet tatlı ve tesellidar ve sevimli bir halet hissettim. Elhamdülillah dedim. Azrail'i cidden sevmeye başladım. Melaikeye iman rüknünün bu cüz'i ferdinin pek çok meyvelerinden,
Dur. Rükün, rükün ferdi. Melek iman var ya, rükün, erken değil mi? Rükün. Azrail ondan bir fert işte. Ne diyor? Melekeye iman rükünün oku.
melaikeye iman rüknünün bu cüz'i ferdinin pek çok meyvelerinden yalnız bir cüz'i meyvesine gayet kısa bir işaret ederiz. Birisi, insanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur. Onu zayi olmaktan ve fenadan ve başıboşluktan muhafaza etmek için kuvvetli ve emin bir ele teslimim derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim. Ve insanın amelini yazan melekler hatırıma geldi. Baktım, aynen bu meyve gibi çok tatlı meyveleri var. Birisi, her insan kıymetli bir sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla kitabet ve şiir, hatta sinema ile hıfzına çalışır.
Öyle değil mi bak şimdi yani herkes bak videolar şimdi. Video aldı değil mi? Televizyon videolarla. Herkes aman hatıra kalsın diye alıyorlar böyle. Kamerasını. Bak insan.
Her insan, her insan kıymetli bir sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla kitabet ve şiir, hatta sinema ile hıfzına çalışır. Hususan o fiillerin cennette baki meyveleri bulunsa daha ziyade merak eder. Kiramen katibin insanın omuzlarında durup onları ebedi manzaralarda göstermek ve sahiplerine daimi mükafat kazandırmak o kadar bana şirin geldi ki tarif edemem.
Sonra ehli dünyanın beni hayat-ı içtimaiyedeki her şeyden tecrid etmek için de bütün kitaplarımdan ve dostlarımdan ve hizmetçilerimden ve teselli verici işlerden ayrı düşürmeleriyle beraber gurbet vahşeti beni sıkarken ve boş dünya başıma yıkılırken melaikeye imanın pek çok meyvelerinden birisi imdadıma geldi. Kainatımı ve dünyamı şenlendirdi, melekler ve ruhanilerle doldurdu, alemimi sevinçle güldürdü.
Demek ki bir tane o ilk aylarında o yalnız kalmış ya, işte düşün bizzat yani. Kitaplara müştak, e, tabi kimse yok o zamanları. E, o zaman da cevap meleklere iman var, inkişaf etmiş. Tek melekler alemi doldurmuş yani. Bu işaret yani böyle. O da yani melekleri böyle aynı bir insanlar da her o böyle kitap o zaman böyle diyor.
Melaike imanın pek çok meyvelerinden birisi imdadıma geldi, kainatımı ve dünyamı şenlendirdi, melekler ve ruhanilerle doldurdu, alemimi sevinçle güldürdü.
Bu onuncu on bir mesela Emirgan'da yazıyor geldiği zaman. Beşte. Evet.
Ve ehli dalaletin dünyaları vahşet ve boşluk ve karanlıkla ağladıklarını gösterdi. Hayalim bu meyvenin lezzetiyle mesrur iken,
Kardeşler bu kardeş buraya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şu cümle. Hayalim oku.
hayalim bu meyvenin lezzetiyle mesrur iken, umum peygamberlere imanın pek çok meyvelerinden buna benzer bir tek meyvesini aldı, tattı.
Taktı diyor. Bak ne diyor.
Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi. Ve ahir zaman peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu.
Muhterem kardeşler, Yunus Emre'nin bir yazmışıdır. Kitaplarında var böyle. Onlar var ya şeyleri. Onun manzum böyle şeyler yani. E, kasidelerinde. Hatta bir yerde İmam diyor mesela, bu mim harfinde İmam Hazretleri mesela şey diyor. İşte diyor Adem peygamberle diyor şeyi yiyen benim, tövbeden benim, Nuh peygamberle diyor gemi şeyden benim, Yusuf Aleyhisselam Yusuf peygamberle diyor şöyle uyatan benim, hep ya böyle benim, benim, hep benim, benim tarzında. Yunus Emre'nin böyle şey, böyle şey var. Ya olurum gah tarzında, gah memne böyle, her şey bütün zaman mekanlarda olduğu gibi. Bu sırf bunun ilmi izahı yani. İman inkişaf ettiği zaman var ya, bir de peygamberler iman, bu hepimize yani. Peygamber iman var ya, iman diyor, imanında var diyor. Mesela tercümede ne? Ayna var, ayna tutumundan görünüyor öyle. İman aynasında birden bütün peygamberler yani, görme değil, yaşamış gibi yani. Onlar beraber şey kalkıyor ya. Melekler de öyle. Hatta iman billah kötüdür. Allah imanı zaten. Mesela diyor ya, nasıl diyor adi bir cam diyor, birden güneş yüzünü çevirse de yüzünü çevirse güneşe, ona bir ayna olur diyor.
Değil mi? Aa diyeceğim nerede? Güneş orada, asıl o nerede ya? İşte mümin de diyor imanla şems ezeliği aksettirir diyor kardeşim. Hatta şu cümle var ya, telasu şey var Hindistan'da, var bazı şeyler. Onun da şeyi bu yani. Şimdi hakikaten ruhlarda imanla her şeyi aynaya kendini gösteriyor insan yani. Bütün zaman mekanları şeyde bir incesi bu. Yurtlar asıcı, battal bir şey ama hakikati bu. İmanın inkişafı. Allah Hindistan'da ruhlar böyle şeyden gelen şeyler, riyazetten gelen şeyler, ruhların böyle tabii şey oluyor, inkişafı az oluyor. O, o şeyden dolayı buna gayil olmuşlar. Hakikati ise hani, yani insan güya yine başka ruh, başka bir ruhlarda diye öyle diye asıyor onu, dinde böyle şey yok. Ama nedir? Mesela diyor yani, şu Allah değil mi? Şu Allah mıydı?
Evet abi.
Ha bir yer var. O zaman bir şu Allah var mı? Şurada burada var. Orada var. Müsaadenizle. Şu kardeşler bakınız. Şu, şu Hasbunallah'ın ilgili bahsinde var ya, onu şey diyor. Bak başında. <clears throat> Hem o şuur imanıyla, Allah imanla, iman şuuruyla, o bâdi sermedi intisap, o intisabın imanıyla umum mülküne bir münasebet peyda olur. Ve o münasebeti intisabıyla hadsiz bir mülke bir nevi malikiyet gibi iman gözüyle bakar, manen istifade eder. Hem şuur imanıyla ve intisap ve münasebet ile umum mevcudata bir alaka, bir nevi ittisal peyda olur. <clears throat> İttisal, söyleyeyim mi? Bak, mutasıl değil mi? Bak, bak, bak. Hem şuur imanıyla intisap ve münasebet ile umum mevcudata bir alaka, bir nevi ittisal peyda olur. Ve o halde ikinci derecede, ve o halde ikinci derecede vücudu şahsından başka hadsiz bir vücut, o şuur-u imani ve intisap ve münasebet ve alaka ve ittisal cihetinde güya onun bir nevi varlığı gibi var olur. Varlığa karşı fıtri aşk teskin edilir. <clears throat> Diyor, eğer Allah buldumsa ne diyor? Onun mülkü, bütün onun mülkü senin. İman kitabı yani. Gene göre yani. Tabii göre. Kitabı bakalım. Ya elhamdülillah. Ya Rabbi. Ne devlet imanda.
Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi. Ve ahir zaman Peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu. Birden Hikmetül İstiaze lemasında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki,
Abi şuraya girdim. Ses gürle.
Bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faideler ve hasenatın gayet güzel neticeleri ve menfaatleri, Erhamur Rahim'in gayet merhametkârane tevfikleri ve inayetleri, ehli hidayete yardım edip kuvvet verdikleri halde, ehli dalalet neden?
Hemen yukarıda okuyacak. Abi sen dur. Yukarıda okuyacaktın, yayın alacaktın ki bir şey kaybettin. Çünkü konuştuk. Biz konuşunca yukarıdan aldık. Yine bizim yanım şimdi.
Hayalim,
Yani satırları anlayalım. Ha izlekmiş oluyor. Onun yerine satır okuyup ustanın dediği neyse onu anlamak lazım ama. Bizimki cüz'i oluyor belki. Ondan, ondan bir damla yani. Buyurun.
hayalim bu meyvenin lezzetiyle mesrur iken, umum peygamberlere imanın pek çok meyvelerinden buna benzer bir tek meyvesini aldığı tattı. Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi, onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi. Ve ahir zaman peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu. Birden Hikmetül İstiaze lemasında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki, bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faideler.
Ya şu, ya madem öyleyse yani, <coughs> imanın bu kadar şeyi var da bütün mahlukat, bütün mevcudat, bütün zaman mekanlar iman edenin oluyor gibi de. Neden yani şimdi şeytan meytan böyle insanı kandırabiliyor yani? O, o aklıma geldi o diyor orada diyor. Madem o iman şeyi var da herkes iman etmesi lazım. Herkes yani onu diyor, bir de diyor, bu meyveler gibi.
Birden Hikmetül İstiaze lemasında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki, bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faideler ve hasenatın gayet güzel neticeleri ve menfaatleri ve Erhamur Rahim'in gayet merhametkârane tevfikleri ve inayetleri, ehli hidayete yardım edip kuvvet verdikleri halde ehli dalalet neden çok defa galebe eder ve bazen yirmisi yüz tane ehli hidayeti perişan eder diye manen benden soruldu.
Yok, evet, yok.
Ve bu tefekkür içinde şeytanın gayet zayıf desiselerine karşı Kur'an'ın büyük tahşilatı ve melaikeleri ve Cenab-ı Hakk'ın yardımını ehli imana göndermesi hatıra geldi. Risale-i Nur'un onun hikmetini kat'i hüccetlerle izahına binaen o sualin cevabına gayet kısa bir işaret ederiz.
Evet, bazen serseri ve gizli muzur bir adamın bir saraya ateş atmaya çalışması yüzünden yüzer adamın yapması gibi yüzer adamın muhafazası ile ve bazen devlete ve padişaha iltica ile o sarayın vücudu devam edebilir. Çünkü onun vücudu bütün şeraitin ve erkanın ve esbabın vücuduyla olabilir. Fakat onun ademi ve harap olması bir tek şarkı, bir tek şartın ademiyle vaki ve bir serserinin bir kibritiyle yanıp mahvolduğu gibi ins ve cin şeytanları az bir fiil ile büyük tahribat ve dehşetli manevi yangınlar yaparlar. Evet, bütün fenalıklar ve günahlar ve şerlerin mayesi ve esasları ademdir, tahriptir. Sureten vücudun altında adem ve bozmak saklıdır. İşte cinni ve insi şeytanlar ve şerirler bu noktaya istinaden gayet zayıf bir kuvvetle, hadsiz bir kuvvete karşı dayanıp ehli hak ve hakikati Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticaya ve kaçmaya her vakit mecbur ettiğinden Kur'an onları himaye için büyük tahşidat yapar. doksan dokuz Esma-i İlahiye'yi onların ellerine verir. O düşmanlara karşı sebat etmelerine çok şiddetli emirler verir.
O şey, Şerafettin o kardeş. Var mı gözlüğün?
Okuyamıyorum.
Ben, abi ben gözü de vereyim, bu da al.
Al, al bunu bir, al bunu al.
Küçük olduğu için.
Gözlük seni mi almış kardeş? Hadi kardeş. Hocam sen söyle bunlara, gözlük alsınlar hocam. İhtiyar oldu bunlar, hep gençler geldiler, geldiler diyorlar.
Tabii biz de diyoruz ki genç kardeşlerimiz okusun artık biz dinleyelim.
Ya doğru, güzel. Öyle.
Evet.
O bir olsun da.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu cevaptan birden pek büyük bir hakikatin ucu ve azametli, dehşetli bir meselenin esası göründü. Şöyle ki, nasıl ki cennet bütün vücut alemlerinin mahsulatını taşıyor ve dünyanın yetiştirdiği tohumları bagiyane sümbüllendiriyor, öyle de cehennem dahi hadsiz dehşetli adem ve hiçlik alemlerinin çok elim neticelerini göstermek için o adem mahsulatlarını kavuruyor ve o dehşetli cehennem fabrikası sair vazifeleri içinde alemi vücut kainatını alemi adem pisliklerinden temizlettiriyor. Bu dehşetli meselenin şimdilik kapısını açmayacağız. İnşallah sonra izah edilecek. Hem meleklere iman meyvesinden bir cüz'ü ve münker ve nekire ait bir numunesi şudur. Herkes gibi ben dahi muhakkak gireceğim diye mezarıma hayalen girdim ve kabirde yalnız, kimsesiz, karanlık, soğuk, dar bir hapsi münferitte bir tecrid-i mutlak içinde, tecrid-i mutlak içindeki tevakkuş ve meyusiyetten tedahhuş ederken birden münker ve nekir taifesinden iki mübarek arkadaş çıkıp geldiler.
Benimle münazaraya başladılar. Kalbim ve kabrim genişlediler, nurlandılar, hararetlendiler, alemi ervaha pencereler açıldı. Ben de şimdi hayalen ve istikbalde hakikaten göreceğim o vaziyete bütün, bütün, bütün ruhu canımla sevindim ve şükrettim. Sarf ve nahiv ilmini, sarf ve nahiv ilmini okuyan bir medrese talebesinin vefat edip kabirde Münker ve Nekir'in men Rabbüke, senin Rabbin kimdir diye sualine karşı kendini medresede zannedip nahiv ilmiyle cevap vererek men müptedadır, Rabbüke onun haberidir, müşkil bir meseleyi benden sorunuz, bu kolaydır diyerek hem o melaikeleri hem hazır ruhları hem o vakayı müşahede eden orada bulunan bir keşfel kubur velisini güldürdü ve rahmeti ilahiyi tebessüme getirdi.
Bunu bazıları ustad kendisi de bu tarzda anlatıyor diyorlar. Öyle midir acaba?
Yok ben az geri geri az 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 şimdi. Şimdi az edecek. Evet. Azaptan kurtulduğu gibi. Evet. Azaptan kurtulduğu gibi.
Evet. O vakayı müşahede eden orada bulunan bir keşfel kubur velisini güldürdü ve rahmeti ilahiyi tebessüme getirdi. Azaptan kurtulduğu gibi Risale-i Nur'un bir şehit kahramanı olan merhum Hafız Ali, hapiste meyve risalesini kemale aşkla yazarken ve okurken vefat edip kabirde melaike-i suale mahkemedeki gibi meyve hakikatlarıyla cevap verdiği müsüldü.
Ha, işte bunu okuyorduk. Bir de usul ayağa kalktı. Ben Hafız Ali'ye baktım dedi mahkemede. Böyle ifade verirken dedi böyle böyle yapıyordu.
Bak tabii.
Öyle bir şey yok dedi mahkemede. Bir şey öyle ifade böyle, işte bin Salih böyle böyle, mahkemede dedi kardeşlerim. Kabirde mümkün değil zaman baktım bir alem böyle ayakta. Böyle böyle yapıyordu.
Keşfel, Keşfel Kubur velisi o zaman kendisi oldu.
Öyle.
Şüphen mi vardı beyefendi? Var şu anda iki kişi var şu an.
Onu demiyor, onu demiyor. Şimdi sen değil ya öyle. O bizim var mı ha?
Ama ama abi burada burada usta kendisi
Kendisi diyor ya.
He.
Kendisi diyor.
yazarken okuyor. Kabirde meleke suale o mahkemedeki gibi meyve hakikatlere cevap verdiğimizi biliyor.
Söyledi herkes inşallah.
Kendisi.
Şey madem öyle, şimdi ondan sonra bir hata var. Oku devam et. Yeniden Risale-i Nur'un
Evet. Risale-i Nur'un bir şehit kahramanı olan merhum Hafız Ali, hapiste meyve risalesini kemale aşkla yazarken ve okurken vefat edip kabirde melaike-i suale mahkemedeki gibi meyve hakikatlarıyla cevap verdiği misüllü, ben de ve Risale-i Nur şakirtleri de o suallere karşı Risale-i Nur'un parlak ve kuvvetli hüccetleriyle istikbalde hakikaten ve şimdi manen cevap verip onları tasdike ve tahsine ve tebrike sevk edecekler inşallah.
zaten burada diyor işte öyle.
Yani biz duyu şeyler duyduğumuz Mehmet Kayalar abi son, şeyin definden sonra herkes gitti şeyde, Isparta şeyde, Urfa'da biz bir kalmıştık. Sonra da Sungur Hacım'da böyle bir heyecan kalp böyle. Sen de ne hissediyorsun? Valla ben de dedi, ben de hissediyorum ki Münker Nekir geldi Üstad'dan sordular böyle. Rabbi kimdir dedi. Üstad bu iki meleği tuttu dedi böyle. Onlara bütün Risale'yi birden okudu. Üstadın bu sualini çok heyecanlı oluyor. Zemin ve asman melekleri dinlediler. Bir de kainattan bir alkış koptu dedi. O da söyledi.
Halet-i ruhiyesini bile anlatıyor.
Allah Allah. Şeyde, Üstad'dan bizim duyduğumuz, biz inşallah böyle amin demiş oluyor. Hep beraber yani. Amin demiş oluyor. Yani Allah bozmasın, acaba ayağımızı kaydırmasın yani.
Amin.
Bu Üstad da böyle geziyor, beraber gidiyorduk ya böyle barla iyi dağları bu. Mesle olurken dedi ki inşallah alemlerde gittiğimiz zaman dedi, orada dedi yıldızdan yıldıza geleceğiz dedi. Öyle dedi. Bu derslerin dedi, bu dersler, bu derslerin dedi şeyi olarak, semarat olarak, mükafat olarak.
Burada dağlar, orada yıldızlar.
Öyle, yıldızdan yıldıza böyle. Fakat dedi, buyurdu, bu derslerin dedi, ders yapıyor dedi, buyurdu ya böyle, bu derslerin mükafatı olarak dedi. Ben bunu çok demişim yani böyle. Şeyleri de öyle. Ben beraber böyle, öyle buyurdu. İnşallah abi. Hep beraber inşallah. Evet kardeş, yani okumam şey, Adapazarlı Ahmet. Devam et. Ya bir dakika dur, sen ben şu, bu yerli kim var, hayatı kim? E, o hayatı. Sen okuruz.
Hem meleklere imanın saadet-i dünyeviye medar cüz'i bir numunesi şudur ki, ilmi halden iman dersini alan bir masum çocuğun yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vaveyla eden diğer bir çocuğa ağlama, şükreyle, senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek. Melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip feryat edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir. Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyetinde gayet elim iki vefat haberini aldım. Biri hem âli mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlerini neşreden biraderzadem merhum Fuat, ikincisi hacca gidip sekarat içinde tavaf ederken tavaf içinde vefat eden Halime Hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri İhtiyar Risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken, imanın nuruyla o masum Fuat, o Salih Hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen, kalben gördüm. O, O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamür Rahim'ine teşekkür ettim. Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi.
Oku bana Ahmet.
Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve müvazeneler, imanın saadet-i dünyeviyeye ve uhreviyeye medar meyvelerini beyan ederler.
Sesini çıkar.
Ve o külli ve büyük meyveler, bu dünyada gösterdikleri saadet-i hayatiye ve lezzet-i ömür cihetiyle her müminin imanı ona bir saadet-i ebedi kazandıracak, belki sümbül verecek ve o surette inkişaf edecek diye haber verirler. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi meyve-i miraç olarak otuz birinci sözün ahirinde ve beş meyvesi yirmi dördüncü sözün beşinci dalında numune olarak yazılmış. Erkan-ı imaniyenin her birinin ayrı ayrı pek çok belki hadsiz meyveleri olduğu gibi mecmunun birden
Değerli izleyenler, Nurlu Hizmet YouTube kanalını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.